Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir canlı yayınımız var. Ee, beni kırmayıp sağ olsun Eskişehir'den tanıştığım, çok sevdiğim bir abim, uzman kardiyolog Utku Şenol ile canlı yayın yapacağız. Utku Şenol da zaten geldi ve ben hemen canlı yayına alıyorum arkadaşlar. Evet, Utku Şenol bekleniyor.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar Utku Bey. Nasılsınız?
Vallahi iyiyim ha. Sen nasılsın hocam, iyisin?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzel bir canlı yayın olmasını temenni ediyorum. Gerçi sizin gibi bir insanla olmaması imkansız ama.
Sağ ol hocam inşallah.
Keyifler nasıl, iyisiniz?
İyiyiz hocam, ne yapalım? Daha hastanedeyiz.
Hastanede misiniz hala?
Çıkacağız.
Oo, çok güzel.
Hala hastanedeyiz.
Çok güzel. Evdeyiz biz de, malum kara- karantina olduğu için çıkamıyoruz dışarıya.
Bizim, biz pek etkilenmedik o işten. Her gün buradayız ya.
Çok güzel.
Biz anlamadık diyecek.
Utku Bey, kısaca bize kendinizi anlatın. Sonra da direkt ben arkadaşlarla canlı yayın- canlı yayınımıza başlayalım.
Kısaca ben e, kardiyoloji uzmanıyım. Kalp doktoruyum. Kalp üzerine ihtisasım var. Kardiyoloji uzmanıyım. Acıbadem Hastanesi'nde çalışıyorum beş yıldır.
Eskişehir'de.
Eskişehir Osman Gazi'den e, yüksek ihtisası yaptım ben. Uludağ mezunuyum. Osman Gazi'den uzmanlığı aldım.
Çok güzel.
beş yıldır da buradayım. Acıbadem'deyim.
beş yıldır.
beş yılı doldurduk hocam.
Ee, öncelikle çok basit bir soruyla başlamak istiyorum. Çünkü hani vücudumuzun temel ayakta durmasını sağlayan şey kalp. Ve siz de böyle bir bölümden mezunsunuz. Yani neden kalp? Neden?
Hocam kalp aslına bakarsan şöyle e, bir pompa mekanizması gibi düşün. Damarları bir kapalı boru sistemi gibi düşün.
Evet.
Bu da ortadaki bir pompa. Yani aslında bir e, dolaşımı sağlıyor. Yani bütün oksijenlenme ve besin, e, o hücrelerin ihtiyacı olan oksijeni ve besini taşıyan bu kapalı boru sistemini e, döndüren, bunu sağlayan pompa sistemi.
Evet.
Haliyle bütün her şey aslında kalbe bağlı. Ses bilmiyorum nasıl geliyor.
Yo, ses gayet iyi. Seste hiçbir sorun yok.
O yüzden de kalp önemli. Bir tane var ve hayatı.
Yani aynen öyle ve hayati. Şimdi şöyle bir basit bir soruyla başlamak istiyorum. Ee, birkaç arkadaşımın sorduğu sorulardan biri. Öncelikle şimdi biz e, antrenör anlamını geçelim, sporcu anlamını geçelim de spor yapmayan bireylere de geçtik. Günümüzdeki insanların birçoğu sigara tüketenler var, alkol tüketenler var ve bunların hepsi bunları yaparken hani asıl önemli olan bir şeyi unutuyorlar. Hani kalp sağlığını. Acaba kalbi ne kadar etkiliyoruz? Dezavantaj olarak neler yaşayabiliriz? Hani bunlarla ilgili ne söyleyebilirsiniz bize?
Şimdi spordan tamamen bağımsız kalp ve yani sigara ve alkol diyeceksek, alkol e, belli miktarın üzerinde toksik.
Evet.
Yani belki onu işte haftada on günde bir çok ufak bir şeyler alıyorsanız, eğer bunu e, doğru vakitte, yani akşamın gecenin on birinde çilingir sofrasında değil, doğru vakitte, doğru bir miktarda yanında yediğiniz yemeğe dikkat ederek alıyorsanız belki tolere edilebilir.
Aynen.
Bana sorarsanız hiç almamak lazım. Sonuçta bunlar toksik, hücrelere toksik.
Aynen öyle.
Yani sinir hücresine, beyin hücresine de, kalp hücresine de, karaciğere de, bütün hücrelere toksik, insanı yaşlandıran, hücreleri yoran bir şey. Önerdiğimiz bir şey gibi anlaşılmasın. Ama alkolde pazarlık edebiliriz, onu diyebilirim. Yani pazarlık payı var.
Biz sporcu olduğumuz için bizde çok alakası yok.
Ya
Ben normal insanlar için soruyorum. Çünkü daha sporcu anlamına girmedik.
evet, yani pazarlık payı var. Normal insanlar için de hani pazarlık payı var.
Evet.
Çünkü eğer vakitlice geç saatlerde, çünkü yüksek kalori bir şey, kilo aldırıyor. Komple sağlığa zararlı bir şey. Ee, eğer basit e, akşam saatlerinde işte böyle ufak bir iki alkol alınıyorsa belki tolere edilebilir. O da böyle haftada bir, on günde bir nadir almak kaydıyla. Yani ama sigaranın, sigara, şimdi hocam sigara e, direkt damarlara e, hasar veriyor.
Sigaranın ne gibi bir etkisi var peki?
Direkt damarlara. Tabii kalbi besleyen damarlara da hasar veriyor.
Doğrudan damarlara.
Ama öyle ki beyne giden damara da hasar veriyor, böbreğe de, göze de, her yere yani. Hasar, damar hasarı yaptığı için e, ilerleyen dönemlerde o damarlar daralıyor, tıkanıyor. Bizim böyle plak diyor, işte ateroskleroz diyor.
Evet.
Kalp damar hastalığı. Kalp damar hastalığı yapıyor. Damarları hasta ediyor. Oradaki hem akımı bozuyor, hem damarlarda daralma yapıyor, hem de tıkanmalar yapıyor. Hem kalp krizi, felç, inme böyle riskler doğuruyor. Hem de bütün dolaşımı bozan bir şey. Ekstra tabii bir sürü zararı var. Yani akciğerlere zararı var, kanser zararı var. Onları geçiyorum.
Aynen öyle. Evet.
Ben sadece kendi kısmını söylüyorum.
Ben sadece kalp için, yani sadece kalpten yola çıkıyoruz şu an.
Yani evet. Sigara yani mesane kanserlerinin, idrar kesesi kanserlerinin bile ana sebeplerinden biridir. Yani çok şey problemi var ama kalp açısından direkt kalp damarlarını bozduğu için e, kalp krizi geçirdikten sonra da çok e, kalp hani hasar falan aldıysa çok büyük bir şey yani.
Aynen.
Hayati bir risk. Sigara en hiç pazarlık yapamayacağımız, kesinlikle kabul etmeyeceğimiz bir şey yani.
Evet, evet. Katılıyorum hocam kesinlikle. Ee, sigara ve alkolün zaten kalp için etkisini geçtik. Zaten hani e, mesela sigara içen bir bireyin yüz metre mesafesi bile koştursanız bile o adam direktmen zaten fark ortaya çıkmaya başlıyor.
Tabii, tabii.
Yani siz o adamdaki direktmen etkiyi de görmeye başlıyorsunuz.
Akciğer kapasitesini falan da bozduğu için. Tabii akciğer kapasitesini düşürüyor. E, kalp e, dolaşımı iyi olacak ki şimdi koşmaya başladığınız zaman kalp hızlanarak ve dolaşımı hızlandırarak e, ona cevap vermesi lazım.
Aynen öyle.
E, damarları tıkalıysa kendi kendini besleyemeyen bir kalp sizi yarı yolda bırakıyor tabii ki.
Aynen öyle. Hocam ikinci bir sorum var. Şimdi insanlar sporcu anlamında bakalım. Mesela benim birçok arkadaşımın başına gelen bir şey ya da normal insanlarda da hani spor yaparken ya da uzun mesafe yürürken, merdiven çıkarken birdenbire insanlar hani kalpte bir ağrı hissettiklerini ya da bir şey, yani bir iğne batırırsınız ya, bir iğne batması gibi bir şeyin olduğundan bahsediyorlar böyle iki üç saniyelik bir olaydan.
Evet.
Neden oluyor bu hocam?
Şimdi iki sebep var bu işte. Bir, eğer şimdi sizin gibi böyle profesyonel sporla uğraşmıyorsa özellikle kalp kondisyonu iyi değilse siz ağır antrenman yapmaya başladığınız anda nabız hızlanarak buna cevap verir. Atıyorum benim nabzım şu an yetmiş.
Evet.
Yürümeye başladım seksen doksan hızlanır. Koşmaya başladım yüz on, yüz yirmi, yüz otuz nabız hızlanır. Bu çok iyi bir sporcuda nabız çok daha yavaş hızlanır. doksan, yüz, yüz onlara doğru çok yavaş çıkar. Eğer kondisyonunuz iyi değilse bu hızla çıkar. Hele böyle spor yapmıyorsanız, yani ne bileyim işte kiloluysanız, böyle sigaralı, alkollü bir hayat içindeyseniz tabii o nabız hızlanıyor.
Aynen öyle.
Nabız bir anda yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen diye hızlanıyor. Yani kalp dolaşımı sağlayabilmek adına çok hızlanıyor. Haliyle bir yerden sonra kendi kendini besleyemez hale geliyor kalp. Kendi kendini besleyemez hale geliyor ve yorulup tıkanıyorsun.
Evet hocam.
Böyle bir ağrı, bir sıkıntı hissediyorsun, durup dinlenmek diye. Kalp durduruyor artık sizi yani. İki, solunum yolları da çok adapte olmadığı için bronşlarda, o solunum yollarında spazm, kasılmalar, büzülmeler oluyor. Onlar da bazen böyle batıcı ağrılar gibi yapar. Hatta bu solunum yollarında yanma gibi falan hissedebilirsiniz onu böyle.
Aynen. Aynen hocam.
Hissedebilirsiniz. O da alışık olmadığınız için, çok derin nefes alıp verdiğiniz için vücudun gösterdiği bir reaksiyon. Çünkü o solunum kapasitesine de alışık değilsiniz. Bu tamamen kondisyonsuzluktan ya da kontrolsüz spor yapmaktan, eğitimsiz spor yapmaktan kaynaklanan bir şey.
Yani bunu gidermek için kişi spora başlıyor mesela ama sporcu bazı arkadaşlarda da görülüyor. Hani bu belki de şu olabilir mi? Birdenbire yoğun bir antrenmana girmekten kaynaklı.
Tabii çok, çok agresif zorluyor olabilir. Yani e, yani kendi kondisyonu üzerinde zorluyor olabilir. E, çok düzenli yapmıyordur sporu. Yani kendisi hocadır ama dönem dönem çok yüklenip dönem dönem bırakıyordur. E, genellikle hocalarda bunu görüyoruz.
Şu da olabilir mi hocam?
Yani kondisyonu düşürüyor. Sonra üç ay önceki kondisyonu aklına geliyor. Ben nasılsa bunu yapıyordum diyor. Tekrar yükleniyor.
Aynen öyle.
Bu sefer sıkışıyor. Yani hiç bırakmamak lazım. Spor çok nankördür. Hiç bırakmamak lazım. Hep aynı kondisyonda en azından aynı yerde sabit kalmak lazım.
Hocam spor arkadaştan daha beter. Arayıp sormazsanız o sizi hiç arayıp sormuyor.
Evet. Evet. Tabii.
Bir de şöyle bir şey de var hocam.
Yani bu evet hocam.
Yani bir arabayı e, yokuş yukarı çıkarken istop etse birinci viteste kaldırmak gerekir. Üçüncü viteste kaldıramazsın.
Aynen. Kalkmaz. Aynen öyle oluyor.
Aynen. Aynı bu mantığa benziyor.
Şimdi hocam bir, bir haftalık bir haftalık kas kaybını tolere etmek için sekiz hafta vermeniz lazım.
Evet.
Bir haftada sekiz haftayı yersiniz. Yani siz iki ay, üç ay antrenmana düştüyseniz iki sene önceye geri döndürürüz demektir. O kadar geri döner. Yani onu yani iyi bir sporcu belki iki sene emek vermez.
Yani bizim koronavirüste
iki ayda toparlar ama yani iki haftada toparlamaz.
evet.
Zorladınız mı bu sefer hem sakatlık riski doğuyor hem de böyle şikayetler olur yani normal.
Aynen hocam. Kas hafızası dediğimiz bir olay var. Sporcular o konuda avantajlı ama spor yapmayan bireyler dezavantaj sağlıyor.
Tabii, avantaj. Tabii, direkt.
Hocam ikinci bir soru var. En çok da insanların merak ettiği şey bence bu.
Spora başlarken yemeği ne zaman yememiz gerektiği vesaire diyorlar. Çünkü yemeği spor, yemek yiyip spora başladığımız zaman kalp krizi riski var. Bu konuyu en iyi siz biliyorsunuz. Ben de bunu bana herkes sürekli soruyor. Ben açıklıyorum işte hani klasiktir. İşte ya, yağlı yemek yediysen en az iki saat. Yağlı değil de normal kahvaltılık tarzı yediysen bir saat olması gerekiyor tarzında.
Evet, ortalama. Aynen.
Ben üç yıl önce, üç yıl önce çok o zamanlar kimse bizi uyarmıyordu. Hani başlamadan önce iki, bir saat önce bile daha daha azdır yarım saat gittim yağlı bir yemek yedim. O zaman Anadolu Üniversitesi'ndeyiz ve ye- yani okulun yemekleri yağlı. Hocam yemeği yedik, antrenmana girdim. Ben birdenbire gözlerim böyle başım dönmeye başladı. Olduğum yerde oturdum biliyor musun? Hani ondan sonra bunu o kadar araştırdım ki hocam.
Evet.
Hani insanlara sorarak olmuyor. Makale okumak gerekiyor, bir şey gerekiyor. Ama şu an buradaki buradaki insanlara bunu en iyi açıklayacak olan sensin hocam.
Tabii çok önemli.
Seni dinliyoruz.
Şimdi spor yaptığın zaman kalp ve dolaşım sistemi kendice e, mekanik bu işi ayarlıyor. Nerede kana ihtiyacın varsa ona göre ayarlama yapıyor. Şimdi eğer sen spor yapacaksan iki şey önemli. Bir, kaslarına çok kan gitmesi lazım. Kaslarına kan pompalaması lazım. O yüzden de kaslar şişiyor. Dolaşım böyle onu hissedersin ağır antrenman yaparken.
Evet.
Kaslara giden an, e, damarları açıyor. O tarafa giden damarlarını artırıyor. Dolaşımını, kan dolaşımını hızlandırıyor. Artı kendisi yüksek kondisyonda çalıştığı için kendi dolaşımını hızlandırıyor. Kendisine de çok kan ve beslenme lazım.
Evet hocam.
Şimdi siz kuvvetlice bir yemek yerseniz bu sefer ne yapmış oluyorsunuz? Bütün işi, görevleri mideye, bağırsaklara yüklemiş oluyorsunuz.
Kan basıncı midede.
Oraya bir, oraya bir iş yüklemiş oluyorsunuz. Kalp bu zaman ne yapmak zorunda kalıyor?
Evet.
Bir, hem mideye, bağırsakları iyi kanlandırmak zorunda kalıyor.
Aynen.
Hem kaslara yetişeceğim diye uğraşıyor, hem kalbe yetişeceğim diye uğraşıyor. Bu sefer tabii dolaşımı istediği, siz eğer o yediğinizin üstünde sağlam bir antrenman yapıyorsanız bu sefer hem kalp sıkışmaya başlıyor.
Aynen.
Hem de dolaşımda aksamalar başladığı andan itibaren bu sefer beyin dolaşımı aksıyor. İşte böyle göz kararması, baş dönmesi, bayılmalar bunlar yaşanabiliyor. Bu sefer beyin dolaşımını da bozuyor. Yani bütün dolaşımı bozuyorsun. Çünkü bir, belli bir dolaşım mecbur mideye lazım. Yoksa hatta bazı çok ağır antrenmanlardan sonra böyle bulantılar, kusmalar falan olur sporcularda.
Evet, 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 evet.
Bu da, onda, o da bununla ilişkili bir şey. Yani çok ağır antrenman yapıyorsunuz. Dolaşımın bir kısmını siz bağırsaklara, kan, e, mideye salmışsınız. E, e, kasların ihtiyacı var. Kalp kaslara mı göndereyim, mideye mi bakayım, kendini mi kurtarayım derken sorun yaşıyor.
Kalp krizi riski. Evet.
Tabii. Yani burada ne işte ortalama işte yağlı mağlı falan demiyoruz da kimse karıştırmasın konuyu diye.
Çok haklısın hocam.
Çünkü yemek kültürü o kadar farklı ki. Ya bir en az iki saat diyoruz ya.
Evet.
Ortalama en az iki saat. Yani şimdi profesyonel bir adam yediği şeye göre onu belki ayarlayabilir bir saat falan gibi ama biz yine herkesin aklına kalacak en kolay iki saat ara vermek lazım. Yani hemen yemek şu antrenman hiç önemliyiz yani.
Hocam bazen bazen iki saat bile yetmiyor hocam. Ben kendimden biliyorum çünkü yani yediğimiz yemekte ben evet iki saat bile bazen diyorsun ya ben yemeği daha yeni yemiştim.
Ne yediğimize göre değişiyor tabii.
Bir bakıyorsun iki saat geçmiş ama hala alakası yok.